Da yerlerini almalarını rica ediyorum. Son kareler lütfen. Teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer Bakanımız, değerli valimiz, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, değerli valilerimiz, değerli konuklar, sektörün çok kıymetli temsilcileri, İstanbul'umuza bu kıymetli fuarı hediye eden ve sürdürülebilirliğini sağlayan, fuara katkı sunan bütün çalışma arkadaşlarımızı özellikle selamlıyorum. Çok değerli geçmiş dönem bakanımız, Kültür Turizm Bakanımız, bu Emitt Fuarı'nın ben 25 yıldır takipçisiyim. Bir vatandaş olarak, bir iş insanı olarak, açıkçası burada ev sahibi bir belediye başkanı olarak ilçesinde iken, şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak takipçisiyim. Gururla takip ediyorum. Çok keyifli bir fuar ve dünyaya kapılarını açan ülkemizin belki de en güzel sahnesi. Bu sahnenin daha da heybetli, daha da güzel olması için emeği geçen herkese yine teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreçten geçtiğimizi biliyoruz. 2019'da İstanbul 15 milyon turiste ev sahipliği yapmışken ne yazık ki 2020'de 5, 2021'de ise 8,5 milyon ziyaretçiyi İstanbul'da ağırladı. Tabii ki bu sıkıntılı süreci hep birlikte ortak akıl ile, işbirlikleriyle aşmak için büyük bir mücadele veriyoruz ve daha da bu konuda mücadele vermek zorunda olduğumuzun farkındayız. Bu nedenle özellikle son dönemde ekonomik anlamdaki zorluklarla da mücadele eden ülkemizde bu sektörün paydaşlarının ve bu sektörün getirilerinin ülkemiz için ne kadar kıymetli olduğunun da bilincindeyiz. Kültür Turizm Bakanlığımız ülkemiz tanıtım ve pazarlamasında uzun yıllardır önemli çalışmalar yaptığını biliyoruz. Ama şunu da bilelim ki tek başına bir kurumun işi asla bu olamaz. Bu işin bütüncül bir mücadele, topyekün ortak akılla yine bir masada çalışarak işbirliğiyle başarılabileceğinin de altını çizelim. Çünkü turizmin gelişmesi birçok farklı konuyla da yakından ilgilidir. Turizm sadece bir ülkede yapılacak teknik çalışmalar ya da bir takım altyapı çalışmalarıyla başarılı olması mümkün değildir. Turizm barış ister, turizm huzur ister, turizm adalet ister, turizm demokrasi ister, özgürlük ister. 360 derece her ortamı görebilen bir anlayışı ister ve bu farklılıkları kucaklayabilen bir bakış ister ki ancak o zaman dünya çapında arzu ettiğimiz noktaya gelebilelim. Ki bütün bunlar bu ülkenin insanının genetiğinde var. Bu toprakların İçinde bulunan medeniyetinde bütün bu duygular var. İşte bütün bunları sağlayarak ancak turizm potansiyelimizi tam olarak istediğimiz seviyeye ulaştırabiliriz. Aynı şekilde yerel yönetimlerimizin içinde olmadığı çalışmaların da muvaffak olma şansı yoktur. Bu noktada sadece bakanlığımız değil, özellikle yerel yönetimlerin sürecin içerisinde maksimum olmasını sağlamak, bir arada çalışmayı başarabilmenin de vazgeçilmez bir prensip olduğunu buradan bütün yetkililere duyurmak isterim. Biz onun için özellikle İstanbul Turizm Platformu'nu kurmak ve bütün paydaşlarla bir arada akıl birliği, fikir birliği ortaya koymak ve turizme katkı sunmak konusunda bizler ne yapabiliriz bakış açısıyla bu sürecin mücadelesine sıkı bir paydaş olmayı önemsedik, önemsemeye devam ediyoruz. Tarihi Yarımada'yı önemsiyoruz. Tarihi Yarımada'da 50 noktadaki projemizi Nisan ayında inşallah kamuoyuyla birlikte paylaşacağız. Bunun dışında İstanbul'un birçok destinasyonunu önemsiyoruz. Bu önemsemeyle birlikte biliyoruz ki Türkiye'nin her noktası bir cennet, her noktası büyük bir hazine ama İstanbul'un ana motivasyonu, İstanbul'un ana lokomotifi, Türkiye'nin ana lokomotifi İstanbul'dur ve her zaman da bu şekilde olacaktır. Bu yönüyle özellikle Galata Port'un sıkıntılarına, süreçlerine katkı sunmak, Tarihi Yarımada ile ilgili ulaşım süreçlerini güçlendirmek, Boğaz köyleri, Prens Adaları'nın daha nitelikli bir turizm alanı haline gelmesini sağlamak, Haliç kıyıları, Salacak kıyıları gibi İstanbul'un bütün süreçlerine katkı sunan çalışmaları entegre bir biçimde hem kendi içimizde hem de paydaşlarıyla beraber sürdürmeye devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak turizm sektörünü ortak akılda buluşturmak amacıyla kurduğumuz platformun daha etkin bir biçimde yol alacağına inancımız çok yüksek. Platformun tüm segmentleri içine aldığı 24 komisyondan oluştuğunu da buradan belirtmek isterim. Bu komisyonlara bütün STK temsilcilerini, sektör temsilcilerini, kamu yöneticilerini katarak ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Kesinlikle Türkiye'nin özellikle özel sektöründeki kabiliyetlerin, hizmet sektöründeki çok nitelikli şirketlerinin, kurum ve kuruluşlarının kabiliyetinin ve o özelliğinin farkında olduğumuzu bildiğimiz için sadece dayanışmanın, ortak aklın ve birbirine hürmet gösteren, saygı gösteren bir anlayışın yeterli olacağını bilen bir yöneticiyim. Bu bağlamda İstanbul Turizm Envanteri'nin yine dijital ortamda kayıt altına alınması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İstanbul Turizm Çalıştayı'nda da bu süreçleri konuşmuştuk ama ne yazık ki önümüze çıkan bir Pandemi sürecinin hep birlikte büyük sıkıntılarını yaşadığımızı tekrar hatırlatmak isterim. Yine özellikle kentimizin turizm yol haritasını ortaya koyacak olan İstanbul Turizm Master Planı çalışmamızdan da bu yönde faydalanacağız. Şuna inanıyorum, İstanbul mutlaka hak ettiği noktaya kavuştuğunu görmek, 20-25 milyon ekseninde bir turisti İstanbul'da ağırlamak, turistin kalış sayısını arttırmak ve gerçekten kişi başı 1500 dolar seviyesinde bir gelirin de sağlanması turizmin İstanbul'da hak ettiği yere gelmesi anlamına geliyor. Tabii bu doğrultuda uluslararası platformlarda da var olmayı, kentimizin tanıtımına katkı sunmayı, Büyükşehir Belediyesi olarak da bu sürecin içerisinde olmayı önemsiyoruz. Kasım ayında gerçekleştirdiğimiz ve hemen hemen Balkanların bütün önemli kentlerinin belediye başkanlarının bulunduğu B40 zirvesinin, Balkan Şehirleri Zirvesi'nin de bu noktada uluslararası platformda önemli bir adım olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Yine önceki yıllarda başarıyla gerçekleştirdiğimiz uluslararası toplantı ve kongrelerin yine kentimizde etkin bir biçimde var olması noktasında da bütün kurumlarla sağlıklı bir ilişkiyle süreci kalkındıracak adımlar atmaya da bir paydaş olarak hazır olduğumuzu yine buradan beyan etmeyi bir sorumluluk olarak biliyorum. Bu konuda her zaman destek sunmak, masada olmak ve elinden geleni ardına koymadan mücadelenin bir parçası olmak bizim vazgeçilmez prensibimizdir. Tabii aynı zamanda bizi sevindiren bazı hususlar da az önce söylediğim gibi özel sektörün kabiliyeti açısından da kıymetli bir veridir. Gördük ki 2021 Ocak-Aralık ayları arasında özellikle TripAdvisor'ın kullanıcıların değerlendirmesinde İstanbul'un en üst seviyede bir puana ulaşması aslında ne kadar kabiliyetli bir sektör paydaşlarına sahip olduğumuzun turistik mekanlarda, konaklamalarda, yeme içme kategorilerinde ne kadar üstün bir kabiliyete sahip olduğumuzun da bir göstergesi. İstanbul'umuzun eşsiz değerlerini doğru mecralarda, doğru bir biçimde anlatarak sahip olduğumuz marka değerini çok daha yukarıya hep birlikte ulaştırabiliriz. Bu çerçevede çalışmaların içinde varız, var olmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu işin en üst makamı Turizm Bakanlığımızdır. Sayın Bakan koordinasyonunda İstanbul başta olmak üzere bütün şehirlerimizde, bütün yerel yönetimlerimizde, elbette valilerimizle, kurumların temsilcileriyle bir arada çalışma kültürünü başarmak zorundayız. Yani bu işin belediye başkanı, valisi, bürokratı ya da bakanı diye bir ayrımcılık olamaz. Bu işi bir bütün halinde üstlendiğimizde ülkemizin belki en büyük hazinesi olan bu sektörü yukarıya taşıdığımızda belki de bu zor ekonomik koşulların üstesinden gelme noktasında da en ciddi kaynağımızın turizm olduğunu görüyoruz. Bu işin de içinde olacağımızı ve bu mücadeleyi en üst seviyede vereceğimizi belirtmek isterim.
İstanbul eşsiz bir şehir. Şehrimizde daha fazla misafirimizi daha konforlu bir biçimde ağırlamayı çok önemsiyoruz. Özellikle bugün ve bu fuara katılan şehir dışından hem ülkemizde hem ülke dışından gelen bütün konuklarımıza güzel bir İstanbul haftası diliyorum. Bu fuarımızın da nice 25 yıllara kavuşmasını, bu sektörün dünyadaki en üstün fuar olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bitireceğiz. Kurdele kesimine geçiyoruz. Görevli, değerli görevliler kurdeleyi uzatıyor. 3, 2, 1 ve hayırlı uğurlu olsun efendim. 25. Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı Emitt 25. yılına merhaba diyor.
İyi fuarlar. İyi fuarlar. Sevgili başkanım, başarılar.
Başkanım ne haber?
Nasılsınız?
İyidir.
Merhaba, nasılsınız? Güzel. Değil mi?
Çok sevindim.
Ne güzel, ne güzel.
Şimdi ben
Tuzlu hurma, tamam peki.
Aha, ben de ama bir fotoğraf isterim.
Efes halkının Selçuk Belediyesi olarak o bölgenin hakkını koruma noktasında gereğini yapacağını, başkanımızın yanında olacağına yürekten inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Harika, başarılar. Harika, elinize sağlık. İyi bir fuar geçsin.
Allah başarılarınızı daim etsin başkanım.
Allah razı olsun.
Ah, vallahi senin arkandayım yani.
Teşekkür ederim. Biliyorum anacığım, biliyorum anacığım.
Vallahi başkanım.
Boztepe'de poz vermek zor. Poz vermek. Hasan abi, iyi ki varsınız. Başarılar. Geleceğiz. Harika. Nasıl devam ediyoruz? İyi bakın kendinize. Ayağınıza sağlık. Şöyle bir şey gösteriyoruz. Başarılar, başarılar. Harika. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Bütün emeğiniz yaşasın inşallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet. Tamam. Başkana selam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Vallahi hiç. Misafirliğin olsun bu sene. Vallahi hiç sorma. Teşekkürler. İyisiniz. İyi fuarlarınız olsun. Güzel bana selam olsun. Selamlarımızı iletin. Sağ olun.
Efendim buradayız şimdi.
Tamam, sizdeyiz.
Sayın Başkanım, evet.
Onur duyarız. Evet.
Köydeki hanımlarımızın bu el emeği, göz nuru.
Vay. Ne hoş. Gel.
Bundan evet şöyle bir alalım.
Gel. Hadi.
Şehremenimiz gelmiş olur mu ya? Karagöz'üm Allah Allah.
Sağ olun.
Şehre Demir mi geldi?
Yok ya, şehremenimiz yani İstanbul Belediye Başkanımız şeref vermişler efendim.
Ha, o zaman hoş gelmişler, safa gelmişler efendim.
Eyvallah. <laughs>
Kırkpınar'ın bir geleneği var. Kırkpınar'ın baş pehlivanı Türkiye'nin de baş pehlivanı.
Evet.
3 yıl üst üste baş pehlivan olursa bu altın kemerin ebedi sahibi oluyor.
Evet.
Bu 1 kilo 400 gram altın orijinal.
<laughs> Oh, maşallah.
Tabii onu fakirlikten veremiyoruz. <laughs> Hasan abiye 6. dönemi olduğu için ilk 3 döneme bir tane sürekli verdik.
<laughs>
İkinciyi bu dönemi bitirince vereceğiz. Siz de iki seçimde Türkiye'nin baş pehlivanı olduğunuz için bunu da size takdim ediyoruz.
Osman şunu verelim.
Evet başkanım, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Ay, doğru söylüyorsun. Ben de 3 seçim kazanmışım yani. Bak bu kadar kısa.
Aynen doğru. Doğru. Aynen.
<laughs>
Üzerinde Takımı resmettik. Burada da adım yazıyor ve burada da taşıyan kişiye, kullanan kişiye de hem maşallah diyoruz, kötü etkilerden kurtuluyoruz.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel oluyor.
Nereden? Arabi'den mi? Fındıklı'dan.
Ercüment Başkan'dan.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bugün buluşacağız Fındıklı Başkanımızla.
Evet, Ercüment Başkan'la beraberdik. Sizin geleceğinizi
Bizim köye bıldırcın avlamaya gel. Çek. Harika. Evet, merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. İnşallah olsun. Çok şıksınız.
Hadi bir fotoğraf. Her yere gideriz.
O taraftan bir kare değer almak istiyorum.
Ne haber? İyi misin? Helal olsun sana. Helal olsun sana.
Başkanım.
Aferin.
Başkanım buraya doğru. Tamamdır efendim.
Tamam.